Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'ta bedava saç kazanmayı nasıl kazanabiliriz göstereceğim. Öncelikle bu saçları kazanabiliyoruz. Bir de bunların siyahını kazanabiliyoruz. Şimdi oyunumuza giriyoruz. Oyunun adı Match Block Race. Oyunu kazanmamız için burada gördüğünüz üstte gördüğünüz gibi süre var. Süremizin
Yaşasın kötülük.
100K 100 ya da 105K olması lazım.
Satar mısın? Teşekkürler.
Gördüğünüz gibi kız saçları da var, erkek saçları da. Onun için 160 tane kupanızın olması lazım ve 100 bin saniyenizin olması lazım. 100 bin saniye oyunu oynamanız lazım. Evet, oyunumuzda böyle bize
Arkadaşlar, fare rahmetli oldu.
toplama işaretli toplama soruları soruyorlar.
Daha yaptık.
Biz de onları cevaplıyoruz. Sizin için bir tur oynayacağım.
Açtığını öğrenebilseydim. Evet, ne arıyoruz?
Öncelikle olay bu.
Bir yer daha gördüm. Ve burası. Burada ne var? <laughs> Buraya hiç girmedim. İlk defa
Gördüğünüz gibi oynarken saniye süremiz de doluyor.
Ana! Dışarıya çıktım. Arkadaşlar, oyunda başka bir harita daha varmış. Oğlum, oyunu ne kadar büyük yapmışlar.
10 olacak.
Aa, dur, şurada para var. Alalım. Güzel. Burada deniz var.
İlkim ben.
Aa, adamlar bayağı koymuş arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi 10.
Vay be.
Şuradaki 10'a gideceğim.
<laughs> Acaba balık tutabiliyor muyuz? Aha, dur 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 dur, balıkçı var burada, dur. Merhaba abi, merhaba. Olta 22 dolarmış. 22 dolar biriktirip aslında buradan balık oltası alabiliriz.
9 olacak.
Allah Allah. Balık tutup faremize balık götürelim mi arkadaşlar? Evet, etrafta para ararken balıkçı dükkanının arkasında kırık bir duvar gördüm. Gelin buraya girelim. Yani inşallah korkunç bir şey yoktur arkadaşlar.
8 olacak bu da.
Evet. Abi bismillah. Giriyorum. Çok korkunç. Neredeyim lan? Bura nere? Aha, burada bir adam var. Lan. Oha, bu kim? Lan. Tipe bak. Tövbe bismillah, bu tip ne lan? <laughs> Evet, bana bir soru sordu ama ne dediğini anlamadım. Evet diyeceğim. Evet.
Evet.
Arkadaşlar, ben gittim yolda
Gördüğünüz gibi bir kupam oldu arkadaşlar.
Burada bir adam var.
Evet, oyun böyle.
Kendisi.
Buradaki buraya basıyorum.
Hiç girmedim varsayıyorum. Para biriktirip
Buradan kaç süreniz ve kaç kupanız olması gerektiğini söylüyor.
Aynen öyle. Burayı görmedik, bilmiyoruz. Kaydırak buldum ama kaydırak denizden
Bol şanslar ve görüşürüz. Bay bay.